Gerçekten çok güçlüyüz ya. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Aphelios oynuyoruz. Bunu çok bekleyen var. Bu girişi çok isteyen vardı. Yapalım dedim artık. Aphelios'u emanet olarak adlandırılıyor bizim kanalda. Çektik. Yanımda da Ördek var. Ördek emanetini çekmedi. Alistar almış. Niye Alistar aldın lan?
Çünkü emanetim yok. Çarımda çok az şampiyon sınırlı. Ben de bu çarı da seviyorum.
Ha. En emanet olabilitesi olan şampiyonunu aldın.
Aynen çarı çek.
Invade'imizi atalım arkadaşlar. Bir belki bir şeyler çıkar da bu takımla ne çıkar oğlum?
Hı.
Thresh'e gidiyoruz bir de ya.
<laughs> Onlar bize mi geldi? Nerede bunlar? Onlar da aşağıdan geliyor değil mi böyle?
Değil mi? Öyle dolanıyoruz şimdi şuradan geri geliyorlar böyle.
Bu arada cidden öyle. Gel gel şuraya pusalım.
Öyle bir şey yapıyorlar bence. Net yani.
Bence de yapıyorlar.
Kha'Zix tamam alacağız. Vallahi sen ne olacak? Gel buraya lan.
Tamam, Kha'Zix'i mutlu edelim kanka. Bak. Bu şimdi bizi takip ediyor.
Edelim kanka.
<laughs> Aa, görmedi bizi.
Aha. Eleman şuraya doğru gidiyor.
Görmedi.
Kai'Sa. Red çıktı, alalım hemen arkadaşlar. Red'i aldıktan sonra lane'e geçiyoruz. Bu arada videonun hemen başında hatırlatmaları yapıyorum biliyorsunuz. Arkadaşlar kanala abone misiniz? Videoyu beğendiniz mi? 50K'da 12 saat yayın sözü vermişim. Ve bana veren ADC'yüm sözü vermişim. Bittik biz. 50K olursak bittik. O yüzden bir an önce bitmemizi sağlayıp 50K yapabilirsiniz kanalı sizin elinizde.
Evet, bittik.
Öpüyorum. Aphelios'la bakalım. Yeni main'imi aldı. Eski main'ini pişman ettim mi? Zegabon tarzı içerikler. Tak.
Aa, bedava bitkinlik alındı.
Oha çok garip bir şey hasar vurdu lan. 2 2 3 3 vurdu. Allah Allah.
2-2 mi? Allah Allah.
Böyle kanka ben yeteneği attım. Kai'Sa'ya böyle 2 2 3 3 diye böyle bir ilave hasar geldi.
Şey mi var? İki vurabilecek ne var ki?
Ondan red'im yok.
<laughs> Hayır, red değil de hani kitle kontrol uygulayınca ekstra hasar veriyorsun ya, acaba o ürünü mü girdi?
Yani kızart da yok. Ha senin rünün. O ründen mi aldın?
Ha benim olabilir, evet. Bilmiyorum. Bir dakika benim aynen bir bakayım ben.
Bilmiyorum yani, garip bir.
Yok benim öyle bir ürünüm yok kanka.
Bak yine bir 2-3 yazdı bir şeyler. Garip bir şeyler var.
Afeles.
Aphelios çok değişti arkadaşlar.
Aa, vallahi Afeles çok değişik.
Aphelios çok değişmiştir yani.
Aynı abla gibi.
Yaklaşık 1,5 aydır oynamadığım için eminim çok değişmiştir. Bu arada çok güzel bir kombomuz var tabi. Benim stun'ım Eren'in WQ'su var arkadaşlar. O geldikten sonra zaten Mokoko olacak. Yayınlar saat kaçta açılıyor abi? Ben yakalayamıyorum yayınları dediğiniz duyar gibiyim. Yayınları salı, perşembe, cumartesi, pazar saat 21'de açıyoruz arkadaşlar. Hepinizi Twitch adresime bekliyorum. Açıklama kısmı zaten var ilk üç şeyde. Discord, Discord her şey var orada. Tıklayıp gelebilirsiniz yani. Boğayla dolaşırsan boynuzu yersin Eray. Tık. Niye flash milash shield hiçbir şeye basmadı bu?
Bilmem. Vallahi bilmiyorum.
Vallahi basmadı adam. Dedi ben öldüm.
Adam harcamak istemedi. Çıkarım dedi. Yok çıkarım diye düşündü bence. Senin o menzilini düşünemedi.
Vuramaz dedi. Menzili bilmiyor 650 menzili.
Aynen öyle. Menzilini düşünmedi.
Dive mı?
Evet.
Tamam kanka. İyisin.
İyiyim iyiyim.
Okey to. Nice. Çok güzel başladık. Takım da kazanıyor. Ulan normalde bak. Takım bak. Plat Elo'dayız şu an arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Hesap Plat 3 mü ne? Normalde böyle takım gelmiyor. Ulan ne zaman videoyu açıyorum çok iyi takım geliyor. Maçı hızlıca kazanıveriyoruz ya. Ulan normal solo kullarımda da gelin bak takım. Benim normal maçlarımda da gelin.
Neylerinde?
Solok. Solok.
O da zola zola bir şeyler dedim de.
Zolok diye çıktı. <laughs> Geldim.
Seçeneklerimizde Thresh vardı. Ben de Thresh'e daldım kanka.
Bir elini de vursaydın Thresh'i çok daha güzel olacaktı. Onu vuramadın.
Evet. Çünkü beni çekerse kule altına çok sıkıntı şey yapabilir diye uzaklaştım hızlıca.
Ölürdün. En iyisini ettin. Açtım Q'yu. Kanka.
Ay vur. Ben öldüm sen ölme diye.
Ama böyle kaçarsanız ben oynayamam.
Kanka rakip inansın diye yapıyorum bunları, yanlış anlaşılmasın.
Eyvallah arkadaşlar. Tabi bilerek yapıyor. Eray aslında çok iyi bir oyuncu. Diyor da ben ön plana çıkayım diye böyle saçma hareketler yapıyor bazen. Ona buradan teşekkür ederim.
Rica ederim kanka. Her şey senin için.
Canımsın. Sen canımsın. Yaz olsa da YouTube'a başlasa.
Git.
Yazın da başlamazsa bilgisayara gelince ben söverim bu arada.
Ya olsa da
İzleyicilerim biliyorum da ben...
Evet ben de severim.
Oo. Başlayacaksın değil mi lan bu sefer? Dolandırmayacaksın yine bize.
Başlayacağım. Alistar çekeceğim hatta.
Dolandırırsa adresi ben de veririm arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Yalan nerede var lan? Hadi hadi söyle.
Kanka. Oha öldü lan.
Oo.
Dedim çok vuracak biliyorum, flashlarım dedim.
Kanka daldım, daldım, daldım.
Daldık mı? Dalmamışız.
Dalacaktım da farm bitmiş. <chuckles>
Ya dedim ki kanka flashlarım hasar yetmeyecek. Bir tane daha vururum. Hani yetti. Özlemişim be Eray. Uzun zamandır almıyordum, özlemişim yani.
Vallahi kanka senin Aphelios'unla böyle o çakramları biriktirip böyle içlerine flash atıp böyle plays'ler yapmanı özledim.
Tabii oğlum.
Yani keşke daha sık oynasam, arkadaşlar oynamıyor işte.
Vallahi ben de özlemişim. Çok bufflanması lazım. Şu an bu karakter çok güçsüz aslında. Ben yani izleyiciler gerçekten çok rica ediyor yorumlarda. Görüyorum yani. Hatırınızı aldım. Yoksa oynamıyorum normalde yayınlarımda, solo queue'larımda biliyorsunuz. Aphelios çekmiyorum bile. Ama çok isteyince izleyiciler biz istiyoruz like atıyorlar. Onların da istediğini yapmak lazım yani. Kanka rakibe kayan Aphelios yapalım bari bir değişiklik olsun gel. Gale Force kasacağım.
Ay. Aha. Aa, hiç zorlanmadım bu arada. Yok yine ölecek o, haberin olsun.
Flash yok. Thresh'in de yok. Bunun ultisi var ya, bu kaçar gibi.
Ha.
Gerçekten çok güçlüyüz ya Eray.
Kaçtı şu an.
Olduk artık kanka.
Evet evet.
Oyunu açtık lan. Vallahi açtık lan. Çok güçlü arkadaşlar.
Aynen.
Dur bir dayı.
Buraya kadar geldi Volibear'a.
Güzel. Güzel. Volibear oyuna inanır.
O Corki de kill aldı kanka.
Çok. Abi. Abi farm yoktu bir anda çıktı.
Oo.
Kanka.
Aa. Ne yaptı bu?
Oğlum ne yapıyorsun? Deli.
Aa bir dakika ben vurmadım ki.
Eray ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun şu an? Eğleniyorsun elolarında.
Kanka sen onu öl... Aa, o voley be ya gelmiş.
Kha'Zix geliyor. Kanka o beni istiyor. Vahşi ayı.
<laughs> Oh be, çekirge yetişti.
Vuramıyorum. Range'im yok.
Aphelios'un range'im yok hayda.
Kanka vuramadım ya.
<laughs>
Açık ama menzilimde değil yani.
Kanka Corki gelmesin Corki.
Gelir, kesin gelir. Ben bir base'e gideyim arkadaşlar. Eren de şomazını zaten bilmeyen kalmadı.
Yok lan, Corki gelmeyecek midde.
Queen, Corki, ADC falan bir daha dönmek istiyorum ya uçarları. Çok güçlü oluyorlar. Aman aman ördek. Aha.
Adro Adro.
Geldim ben. Ne kadar güzel vuruyor ya.
Ben şunu çok seviyorum.
Çok tahmin edilemez bir hasar ya. <laughs> Üstüne tareti bırakırım kanka. Üstüne tareti bırakırım.
Kanka adam çekti, kuleye vurdu, çekti, o sırada farm girdi kulenin altına. Hayatım kurtuldu.
Kanka. Ölüyordum sandım. Ölmedim. Öyle kaç lan sen de ölme. Kahramansın. Bak bu video sırf bu hareket için beğenilir. Harbi diyorum beğenilir. Yoruma Eray kalple doldurun ya yorumu.
Ölmedi.
Doldurun abi.
Yok kanka estağfurullah, utanıyorum ben sonra.
Lan böyle supportumuz oldu da biz mi challenger olmadık?
Sonra
Olduk. <laughs> Olsun.
ben olamadım. Olamadım kanka.
Kastık, çok kastık. Oğlum bir maçta olamadık. Neyse. Runaan mı alsam ikinci eşya? Hayalet mi alsam acaba? Runaan alacağım. Böyle supportum yokken challenger olacağım ben bu sene. Eray yokken. Varken de olurum ama yani.
806'ya giremiyorum. Gel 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 gel. Ulti var mı?
Ne güzel oluyormuş lan Gale Force Aphelios. Bu kill alamayacaktım bak başka türlü.
Kanka valla.
Eşya aldı bildiğin.
İyi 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 iyi.
GG Fast FF. Kha'Zix'e bak. Acelesi var reisin.
Oy.
Hızlı FF diyor adam. Hızlı. Bas hemen ekranı yeşillendir artık diyor yani.
Ha. Aa, ayı geldi. Ayı geldi. Neyse.
Uçsam ki bu oyunu. Eray. Eray sadece ayı gelmedi.
Kanka. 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 Ne yapacağım bilemedim.
Runan'ım olsa hepsini kestik de kanka.
<laughs>
Runan'ın parası var, kendisi yoktu.
Ya vallahi aga Runan'a aga var ya orada Runan olsa
Şimdi aldık. Olabilir. Bahaneyle oyuna rakibi inandırdık.
şeyi düşündüm ben. Adro daldım Adro.
Ulan nasıl sende kalabilir ya? Devam madem biz buradan takılalım Eray birileri gelene kadar.
Her buradan biri geldiğinde ben arkalarından surprise yapacağım. İyi izle.
Oğlum pıtır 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 pıtır. Çok güzel ya. Bir Jinx ultisi yok mu şuraya?
Yok kanka.
Yan map'ten böyle.
Gelmesin. Gelmesin.
Abi.
Allah kanka ileriye geçti.
Oy son saniye Eray.
Oy.
Takımca beni iyice itelediniz. Elinize sağlık. Teşekkürler. Ejder alalım. Çünkü iyi alıyoruz. Ben de mi çaldım?
Aa!
Dayı. Dayı yapma dayı. Nasıl bizden çalamadı lan ejderi smite olmasına rağmen?
Ado gel gel.
Kafama falan geldi herhalde smite.
Şurada.
Bak şöyle bir combo var Eray mesela.
Ado hazır mısın?
Abi yapamadım. Şu moru bir yakayım da.
Ado hazır mısın?
Heh.
Bak çok güzel bir combo geldi aklıma.
Ben Gale Force düz duruş Q atıyorum.
Al. Hayır bekle. O öyle değil, öyle değil. Bak iyi, hazır mısın?
Öyle yapalım.
Neyse.
Oha.
Kanka pink girdi ya. Vallahi pink girdi.
Oy. Kanka ben alayım da ebedi bitiyor la. Lucian o hareketten sonra salıyor kanka. Ne bu? Hayır, hayır, hayır. Kanka. Ya, ya.
Kanka kavga <laughs>
<laughs> Abi ya. İnanılmaz ya.
Kavga etmeyin kuzular.
<laughs> Kavga dövüşmeyen kuzum. Abi şaka gibi ya.
Düşmeyin kuzular.
Nasıl ya?
Kanka bak ben baktım 12 saat bak.
<laughs> Ya bak. Lucian 7-4.
Sen değil.
Kraken'i Cem Biçeni var. Aphelios 10'a 1 Runan'ı var. Gale Force'u var. Tek kılıcı var. Ulan tankla o hasarı nasıl çıkartıyorsun sen? Nereden vuruyorsun o kadar? Neyin vuruyor senin bu kadar oğlum? Sırrın ne?
Kardeşim benim sırrım şampiyonumun potansiyeli maksimum derecesini bilmek göre.
He, aynen.
Bu Nirvana kısmı, bu Nirvana kısmı.
Tabii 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 ağam.
Tabii tabii ağam.
Bak iyi de vur adresine.
Kanka geldim. Öldüm. Neye öldüm lan?
Kanka çok abart. Kanka 5 kişinin içine girdik.
Hayır kanka İrelia birden şak şak yapmış bana. 613 vurmuş. Ben bu çara ne alabilirim?
Vallahi kanka yani bunu sormamış ol.
Ne gider? Tahsildar çok istiyorum ya nedense.
Yok tahsil daha değil şey ya.
Dominik olabilir, J olabilir. Serilda niye alacağım kanka Serilda? Kırmızı Q slow mu atıyor?
Kanka kırmızı bence kırmızı Q slow atıyor bir de üstüne senin mavinin sekmesi de mi slow atıyor acaba?
Pata pata pata. Bir denemekte fayda var diyorsun.
Bir bakmakta fayda var.
Belki meta buluruz kanka.
Oğlum denemişlerdir illa da yapalım hadi bakalım.
Sonuçta kırmızı
Kırmızının Q'su net slowlayacak. Rakip bizden kaçamayacak. Maksimum çakranı biriktireceğiz. Oraya kadar okey. Taret slowluyor mu?
Bir bakmakta.
Oo.
Her düz vuruşa.
Mor slow <laughs> diyeceğim zaten slow ne oğlum.
Mor ebender yani öyle bir şeydi.
Kanka al.
Aha bizim takım midi açıyor.
Ay, Okyanus ejderi. Okyanus ejderi.
Kanka Darius açıldı şu an. Geliyorum. Ejder'de savaş çıkacak arkadaşlar. İyi olan kazansın. Pompalıyla mı girseydim ki o fight'a ya? Kırmızı beyaz da olmuyor İrelia'ya karşı.
Kanka niye öyle daldık, kahraman olduk?
Adro.
Alsınlar lan. Helal lan.
Helal lan. Her şey.
Helal lan. Biz oyaladık arkadaşlar. Adamlar aldı.
Aynen.
Bilerek yaptık. Kesinlikle kötü oynadığımızdan değil.
Gel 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 gel. Çabuk gel.
Geliyorum geliyorum.
Çabuk gel Kayısa gel. Aa Kayısa bak. Yan geliyor Adro.
Gel gel. Eray geçemiyorum. Minyon blok yiyorum.
Kayısa'nın ultisini sürekli niye?
Eray bu kim?
Aha. Oha. Ne vurdun lan?
Vururum ben de. Şu moru bir yakalım arkadaşlar.
Aynen.
Allah aşkına mordan bir kurtulmak lazım.
Mor yak aynen.
Çünkü fightlarda en işe yaramayan silah bence mor. Lane'de eyvallah yine ama team fightlarda 5 kişiyi tutmak istesem Alistar'ım tutar zaten.
Gel gel. Gel gel şurada duruyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kırmızıyı mı yakacaksın hiç moru mu?
Aa, kırmızıyı unuttuk. Sıkıntı yok. Zaten bu fight'ta oyun bitecek arkadaşlar. Yanlış sırada yaksak bile bunu da Q'yle yakayım. Oyun bu fight'ta bitecek. Seril'de parası çıkmayacak ne yazık ki ama ilerleyen zamanlarda bunu mutlaka denerim. Serilda'la nasıl olur görürüz hep beraber.
Gel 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 gel.
Ne oluyor?
Bota bak.
İrelia keser. Yer oğlum Kha'Zix İrelia.
Tamam şöyle. Aa, gel gel. Şurada bekleyelim bence. Bak biri geldi.
Kanka burada ekleyelim, çocuk ölüyor. Oğlum bu bizi de keser.
Kanka
Bu bizi de keser. Oğlum ben güçlüyüm lan aslında.
çok güçlüsün de sana ulaşıyorlar.
Ulaşıyor abi. Irelia, Voli ulaşıyor bana yani. Hadi Eray. Pompalıyı çektim.
Gel gel gel. Hazır ol. Aha. Ah be. Aa öldü.
Öldü. E artık vurun lan!
Ah be. Lan vurun. Tamam kestik kestik.
Sonunda. Sonunda arkadaşlar.
Adroit fight'ı kazandı.
Ölümün dansı sayesinde öldü bu arada Irelia. Irelia'yı kesince tabi arkası da geldi. Oyun biter. Oyun büyük ihtimalle bitti. Güzel bir Aphelios oyunu oldu. Seril'de iş yaptı mı orada bilmiyorum ama eminim yapmıştır. Serilda'nın da buradan ellerine sağlık. Bir fight daha mı atsak?
Bence ruhu alalım.
Aynen ruh. Hadi bir fight daha.
Ruhu alalım.
Bir fight daha. Son eşyada hayalet dansı yapacağım veya kanoslamış da yapılabilirdi ama ben hayalet yapacağım. Daha saldırı hızımız olsun. Deneyelim bir şeyler diye. Belki güzel bir meta buluruz. Şimdi bir de kırmızı beyazla bir fight oynamak istedim. İyi de olur yani. Görmüş oluruz Seril'de etkisini. Şimdi bir de
Aa Voli bir flash'ını aldı. Çok iyi.
çok iyi.
Flash'la sana atlayamayacak.
Irelia atlıyor bana ya. Sıkıntı o.
Tamam Voli bir atlayamayacak sonuçta. O da atlarsa <laughs> kesin ölür.
Yani Voli de dertte. En azından o atlayamıyor. Silahları önce bir yakmam gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi pompalıyı da yakacağım. Kırmızı mor geldi. Aha. Ben şimdi naneyi yemedim mi?
Ya, gel.
Barona vurup vurup Q atsam kanka 2,5 defa yapsam yetiyor. Ward'ları da ben vurayım dur.
Şunları da vur. Vur kanka.
Barona düz vuruş Q. Hatta bayağı vuracağım ya. Ulan başladık yanlışlıkla kanka vur.
<laughs> Kanka Baron'a başlatan isim oldum direkt.
Vur vur başladık yanlışlıkla vur.
Oha alan isim de oldu.
Baron'u aldık lan silah yakacağım derken. İşte arkadaşlar mor ne kadar önemli bir silah şimdi gördünüz değil mi? Ve son fight'e gidiyoruz.
Hadi bakalım hadi taşı bizi.
Mid zaten açık. Niye midden gidiyoruz ben de bilmiyorum ama makro oyun falan Platel'de yok arkadaşlar. Dümdüz gideceğiz bitireceğiz şimdi.
Tak. Uç trash buna.
Sana ulaşanlar için. Aha. Oy!
Bro? Yani yok mu daha? Yok mu daha kanka? Bu çar ölmüyor, haberiniz olsun.
Güzel vurdu. Ha.
Yenilmez de ne güzel can doldurduk lan Eray. Çok güzel bir oyunda.
Kanka Q'nu bir de alsana, kırmızı Q'sunu.
Atayım.
Bu slowlamasını.
Kanka oyun... Ay ay! Maç bitmedi senin yüzünden. Abi.
Kanka bak. Oha nasıl?
Tamam, hayalet bitmiş oldu bahaneyle. Hep iyi tarafından yoruyorum. Full build olduk en azından.
Yani.
Tamam, pompalıyla bitireceğim oyunu. Pompalı daha güçlü oluyor arkadaşlar. Kırmızı beyaz da tabii çok iyi. Ama pompalıyla daha rahat bitiririm oyunu. Pompalıyı alalım. Maçı bitirelim. Hemen gidelim. Pompalımızı çekelim. Ondan sonra 5 bot ve yaparız. Kadim mi önce çıkıyor? Kadim 2.40. Baron kaç diyor? 3.48. Bot ya. 5 bot. 5 bota bitti oyun. Karışımımızı değiştik. 5 bot GGP abi. Hadi. Kuleyi aldık.
Yani şöyle bir
Yan yanlar lan.
Adro dalacağım ha.
Tamam.
Vur sen. Sürekli vur sen.
Ben fena vuruyorum oğlum.
Oy! Ama yok oldu.
Tek yedim ama çok iyi vurdum. Bak tek yedim ama inanılmaz hasar attım son fight. Gayet güzeldi.
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Ama keşke tek yemeseydim. Bitkinliğim Gale Force'um var ya.
Tamam.
Neyi öldüm? İrelia mi attı yine? İrelia lanet biçersin.
Kanka bayağı vurdu.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler.
Vallahi.
Takipte kalın, hoşça kalın. Daha fazla haber için yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.